Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Sağ olun. Fahriye Hanım'ın fotoğrafları, yüklediği fotoğraflara bakın. Çok güzel doğayla iç içe.
Teşekkür ederim.
Sanırım bugün ait değil onlar.
Dün ait.
Nasılsınız, her şey yolunda mı?
Çok teşekkürler. Yolunda, evet.
Peki e, Burak Bey, sizin fotoğraflara da baktık. Bayağı böyle reklam çekimlerinde güzel fotoğraflarınız var.
Evet evet. Bu ara bir set bir orası bayağı yoğun bir şekilde devam ediyor.
Nasıl gidiyor? Bu ara herkes sizin güzel fotoğraflarınıza bakıyor yani. E, çift olarak. Bayağı sosyal medyada aktifsiniz bu arada.
Evet, teşekkür ederim.
Karan nasıl?
Ha?
Bir emojili bir şey paylaşmıştınız Karan'la ilgili.
İyi, o da gayet iyi. Ee,
Instagram'da story atmışsınız.
ha öyle mi? Şey mi? Bugün?
Yemek mi?
Yok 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 böyle şey bulut yukarıdan.
Ha evet.
<laughs>
Ya evet, dışarıdaki aynen
Ha, yemek olayı.
Evet evet.
halim bazen olabiliyor da böyle. <laughs> Düşünüyorum yani evdeyse ne yapıyor şu an diye.
Şu, mesela şu anda da düşünüyorsunuz herhalde.
Evet, şu anda öyle.
Arada tabii canım durmadan şey yapıyorum zaten, ne yapıyor evde iyi mi?
<laughs>
Kontrol ediyorum tabii.
Burak Bey, sizin nasıl çekimler falan işte işte.
Bugün bugün bir tatilimiz vardı. Onda da hava da güzel, dışarı çıktık.
Ha. Peki efendim, e, yaz da geliyor şimdi, diziler falan projeler ara verdikten sonra böyle ins- genelde şu anda ünlüler böyle e, Bodrum, Çeşme, e, koronadan daha uzak olmak için kendilerine ev tutuyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Sizin böyle bir planınız var mı bir yerlere yerleşme gibi, gitme gibi?
Bizim dizi uzun sürecek zaten. O yüzden ona bittikten sonra karar veririz.
Fahriye Hanım da herhalde tek başına gitmez.
Ha, evet aynen.
<laughs> Siz de burada olacaksınız.
Tabii.
Evet, ben de buradayım.
Yazın o zaman e, Burak Bey siz çalışıyorsunuz. Yaz, yani tatil biraz kısa kısa belki.
Yazın hepsinde çalışmayacağız ama büyük bir kısmında devam edecek diye biliyorum. Ee, tabii süreçte her an değişebiliyor biliyorsunuz. O yüzden şimdilik böyle.
Peki gitmek istediğiniz böyle yani e, bir yer var mı? Kaçmak istediğiniz.
Herkesin, herkesin olduğu gibi gitmek istediğimiz çok yer var.
<laughs> Ama size
Ee, ama <laughs> yani ne kadarını gerçeğe dönüştürebiliriz? Kolay değil herhalde bu süreçte.
bu muamma. Evet evet efendim, yani gerçekten zor durumdayız yani herkes öyle ama bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz.
Evet, herkes Allah kolaylık versin.
Abi sağ olun, sağ olun efendim.
Size de beyler.
Çok zorlanmayın.
Teşekkür.
Teşekkür etsek.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Sağ olun. İyi günler.